Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Kahramanmaraş'tan sesleniyoruz. Yanımızda tercümanlık ve danışmanlık sektöründe faaliyetlerini gösteren Ömer Bey var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Ömer Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Bizlere ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız? Ne zamandır bu sektördesiniz?
Evet, ismim Ömer Hançer. Yaklaşık 30 yıldır tercüme işi yapıyoruz. Danışmanlık işi yapıyoruz. Ben aynı zamanda bir de İngilizce öğretmenliği de yapıyorum.
Peki Ömer Bey, buradaki faaliyetlerimiz tam olarak nelerdir?
Şimdi tercüme işinde Maraş'ta böyle iyi durumdayız. Yani kaliteli tercümeler yapıyoruz. Danışmanlık hizmeti de sunuyoruz. Evrakın kabul edilebilmesi için baştan sona evrakın takip işlemlerini de yapıyoruz. Bir örnek vermek gerekirse bu hafta bir Brezilyalı bayan ile Kahramanmaraşlı bir kardeşimizin nikah merasimini gerçekleştireceğiz. Bayanın Brezilya'da evrakı almasından, ilgili makamlardan evrakı almasından tutun, Türkiye'ye gelişine kadar bütün takip işlemini biz yaptık ve yani vereceği kurumun da kabul edebilmesi için dört dörtlük hizmet sağlamış olduk.
Peki sizler burada tercümanlık dışında danışmanlık hizmeti de veriyorsunuz. Bu danışmanlık hizmetlerimizi neye göre veriyoruz?
Evet, şimdi tercüme hizmetinde de danışmanlık söz konusu. Evrakların kabul edilebilmesi için bazı ayrıntılar var. Yurt dışından gelirken onaylı gelmesi lazım, apostil dedikleri bir onay var. Yani Türkiye'deki kurumların kabul edebilmesi için ve aynı şekilde Türkiye'den Avrupa'ya, yurt dışına giden evrakların da yurt dışında işlem görebilmesi için biz bütün bilgilere sahibiz. Araştırma yapıyoruz, görüşmeler yapıyoruz, yurt dışıyla telefon görüşmeleri yapıyoruz ve işlemleri bu şekilde çözmeye çalışıyoruz.
Peki bu güzel hizmetinizden yararlanabilmeleri için bizlerle ve izleyicilerimizle iletişim bilgilerinizi paylaşır mısınız?
Kahramanmaraştercümebürosu.com adresinden bizim iletişim bilgilerimize ulaşabilir vatandaşlarımız. Zaten yerimiz de merkezde, çok rahat bulabilirler bizi. Telefonla da hizmet veriyoruz. Bize ulaşmaları çok kolay.
Peki Ömer Bey, son olarak ne söylemek istersiniz izleyicilerimize?
Ben şunu tavsiye ediyorum. Lütfen tercüme hizmetinde, tercüme hizmeti alırken, yurt dışı eğitim danışmanlığı hizmeti alırken, vize hizmeti alırken işin ehlini bulup yaptırmaya çalışsınlar. Çünkü sonradan duyuyoruz, problemler yaşıyorlar, konsoloslukla iletişime geçemiyorlar. Biz ne yapıyoruz? Konsolosluklarla yazışmalar yapıyoruz. Hiç eksiksiz halletmeye, kusursuz halletmeye çalışıyoruz. Lütfen işi uzmanına versinler.
Diyoruz ve sevgili Ömer Bey'e verdiği değerli bilgiler ve değerli hizmetler için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.